Kanka YouTube'un da makarası bu da.
Arkadaşlar, bugün bir video daha hoş geldiniz. Beklenen de o. Bugün tekrardan bizimle namı değer Malkoç yani Furkan diyen Lynx çerez Arı Kovan'la birlikte UVS'de altına üstüne getirebileceğiz mi? Tabii ki de getiremeyeceğiz. Bugün Furkan Nasus mid oynuyor ve Furkan'a Nasus olan Furkan'a Panky'den Akshan şoku. Ama saat daha 7. Akşam değil dedi Furkan abiniz de orayı alamadık. Bu ikinci giriş oldu.
<laughs>
Umarım güzel bir oyun olur ama güzel bir oyun olacağını düşünmüyorum. Çünkü bok gibi Akshan oynuyorum. Daha doğrusu bir kere oynadım.
Kanka bu arada oğlum tamam da senin mekanikler var.
Bakalım Furkan abinizin özel piki mekanikler mi var? Kanka bu hero'yu ben öğrenmeye çalışıyorum ya.
Tabii kanka. Kanka bu arada o hero'da sen duvara zıpla kanca atıp uçamıyorsun değil mi?
Kilodan <laughs> dolayı mı kanka? <laughs> Furkan.
Bende de oluyor kanka aynı sıkıntı da ondan dedim.
Sende de oluyor ha kanka.
Kanka ben sana geliyorum sen bana geliyorsun anladın mı o işi?
Na ala.
O konuda.
Yavaştan ha kanka. Şöyle oyunun sesini bir 32 yapalım.
Oyunun sesi 32'de oynanır ya.
Ses 32'de oynanır. Hafif bir yardım ettim. Direkt lane'e gidiyorum. Ya içimdeki o intlemeden duramayacakmışım hissi beni bırakmıyor ya.
Baksana nasıl şekline mit şekline ya.
Tamam.
Bayılıyorum ya.
Nasus mid ne kanka? Cüneyt misin sen ya?
Oğlum sen şaka mısın? %90 win rate'im var diyorum sana.
Nasus'la. <laughs> Hangi film?
Evet. Oğlum gir benim ikinci çara bak. YouTube'da videolarımız var kanka Nasus Mid'le.
Aa.
Tabii canım sen ne diyorsun?
Evet, gördüğünüz gibi iki wave'den sadece 5 milyon olabildim. Ve canım da yarıya kadar düştü.
Yani siz böyle oynamayın.
Aynen, siz böyle oynamayın.
<laughs>
Tamam, bu güzel. Güzel güzel pokluyoruz.
Arda abi vaka vaka Oğlum.
Bak
Kanka bak hemen makarasını anlatayım sana Nasus Mid'in.
Ha.
AP char'lar Nasus'u kesmeye damage'ı yetmiyor kanka genelde.
Mantıklı.
Anladın mı?
Qiyana
Sen de stah kasıyorsun sürekli.
şu an aslında base alabilirim ya. Bir base alacağım. Furkan belki şuradaki ward'a TP atarım. Onun flash'ı yok ya. W'm var değil mi? W'ye mana sakla. Atacağım galiba.
Tamam. Tamam.
Attım, geliyorum. Görüyorsun beni.
Ben gelemiyorum daha.
Tamam. Buraya sana yardım edeyim.
Pushla istiyorsan burayı.
Tamam.
Veya gel beraber itelim ya. Ben büyüyü alayım yeter. Diğerlerini al.
Tamam, Furkan'ı hiç yoktan temiz bir reset aldırdık.
Şu an bu arada bana yaptığın iyilik ne biliyor musun kanka? Bak şaka yapmıyorum.
Ha kanka.
Mesela yolda yürüyorum kanka. Bir tane adam beni durduruyor.
Hı.
Ya kardeşim diyor, senin diyor ihtiyacın var gibi duruyorsun. Tık benim 100 sıkıştırdı.
Al şu parayı. <laughs> Kanka al şunu bak dalgana.
100 dolar sıkıştırdı dolar. Ha ha ha. Aynı öyle yaptılar.
Aa,
Ha, ha, ha.
abi ama ya. 3 gündür oyun oynamıyordum arkadaşlar. Ulan hep de video çekeceğim zaman bunu diyorum ya. Harbiden de ama 3 gündür oynamıyorum.
Bir haftadır oyun oynamıyorum.
Bir de akşama da pek hakim değilim ya, sanki şeyim böyle bir garip hissediyorum. Ben de yani hiç akşam da bir adama bu kadar mı iyi uyumaz kanka ya.
Kanka bak dakika 5'te 72 stack diyorum sana. Oo.
Stack şekli ha kanka.
Ha. Biliyorsun ben Diamond Stack'ım ya kanka. Otomatik stacklar daha çok stack gidiyor. Boşlar şekli. Boş yapıyoruz değil mi? Eski style kanka.
Ben bu adamı öldürdüm. Yok ölmüşüm.
Güzel. Öldüm öldüm kanka.
İkisinin de canı bir Grace.
Olsun olsun.
Yürüşen var ya, double kill'i ayağına getirdim ya. Ya bir de şunun gittiği petting'e bakın ya.
Double kill ayağınıza geldi ha kanka.
O adam o double kill al.
<laughs>
Abi W'yu atacak, kaçacak. Aha onu öldürdü lan. Pushlama oğlum, niye pushluyorsun ya? Furkan setup hazır ya.
Dive mı?
Ben burada ölmüş olabilirim. Ölmemişim. Tahm Kench'e karşı pushlanırsanız mahvoldunuz. Bak abi nasıl tutuyor ya, şaka gibi bu oyun. Bayılıyorum bu oyuna ya.
Adamın dili uzuyor kanka. <laughs>
Adamın dili uzuyor yemin ediyorum ya. Abi adam bunu da alacak. Aferin.
Bekle geleceğim bekle. Ben sana bir Nasus Roam'ı tattıracağım ya birazdan. Ama stackleri de bırakamıyorum kanka ya.
O işte Nasus'un da makarası o ya. Aman Tahm Kench tadımız kaçmasın ya.
Serdar aman aman aman.
Aman yani tadımız kaçmasın ya. Var mı Furkan'ım?
Dive geliyor kanka bu adama, dive dive.
Şey geldi, Qiyana geldi.
Ha? Hadi lan. Helal.
Oğlum Nasus mid diyorum sana kanka.
Ben TP'yi attım ya şeye. Tapa.
New meta oğlum. TR'yi kanka bak, TR'yi değiştireceğim.
Bunu sen mi çıkardın peki?
Evet.
Gene bir tane kanonu alamıyorum ya. Yat oğlum aşağı.
Bu ne ya oğlum, sağdan soldan her yerden birileri geliyor kanka ama ya. Bu arada bunu ben çıkartmadım. Dünya Nasus birincisi böyle bir şey yapıyormuş kanka. Benim de Nasus biliyorsun sağlamdır.
Senin nasıl sağlamdır ya.
Ama keşke kanka bizim de bir jungle'ımız falan olsa böyle.
Yok ya, ne gerek var kanka.
Hayat daha güzel olur.
Bir inceden bir denedim onu ama.
Buradan bir şey çıkmaz bize ya.
Buradan bize ekmek yok ha kanka. Ya şöyle bir tane kill alsam.
Oyuna comeback atacağım diyorsun ha.
Hani ben de buradayım diyeceğim de. Aa, bu milyonlardan geçmiyordu değil mi lan bu? <laughs> Hey. Kanka. Ben yalnız buna burada dive atabilirim her an.
Dur kanka. Kestik onu, güzel. Abi TK beni yedi resmen. Kocaman Nasus'un kanka ultili halimi yedi herif, nerelere götürdü ya.
Adama her şeyi kaçırdım yine de kestim kanka.
Tamam güzel. Bu arada bir şey diyeyim mi?
<laughs> Ha.
Aa, Qiyana geliyor sana, Qiyana geliyor. Bir şey diyeyim mi? Şu an ben tapa geçersem, sen mid'e geçersen taptaki herkesi ayıklarım ben.
Reis çözsün onu ya. Olur, olur, olur. Yapalım.
Graves ne yapıyor? Kesti onu.
Keser onu ya, öldürdü.
Zyra oyna. Oo, oo.
İyi, o da olur.
O güzel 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 güzel.
Shutdown geldi. Geç kanka istiyorsan tapa bak.
Güzel güzel.
Wave'de sana doğru geliyor.
Tamam. Tamam, bende Ghost da var. Katarina ya da Tahm Kench öne geçti mi ben onu ayıklarım.
Ha. Ya abi yanlışlıkla işte el alışkanlığı lazım bu karakteri. 3 oyun ya. 3 oyun sonra bana Akshan Uğur diyebilirsin Furkan'ım.
Sabahları da mı öyle sesleneyim?
Sabahları da Akshan Uğur'da, akşamları da Akshan Uğur'da yani öyle söyleyeyim. Hani onun sana garantisini veriyorum.
Katarina'nın kafasına kanka. Elimdekini bir vuruyorum. Balans yazıyor bak adam kanka.
Kanka bak şimdi tam top lane'e geliyor.
Adamı görüyor musun?
Bak bak bak, Tahm Kench'e bak. Ya da o şeyi alacak oradan ya.
Tamam onlar beni kessin, sen de onları kes, ben doğayım tekrar kanka. Ben feda ederim.
Al.
Kurtlar Vadisi'nde Polat'ı öldürüyorlar ya kanka. <laughs> Tekrar canım.
O tarz mı kanka?
Ya baba bu Akshan'ı oynuyor mu yoksa Çetin ya? Furkan, Furkan şeye yürüsene Furkan. Şuna yürüsene, ona vermeyelim adama.
Ghost'um var, ghost'um var, ghost'um var, ghost'um var.
Furkan.
Yürü yürü yürü.
Bak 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 bak. Öyle bir şey yok kanka, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Ama bana var dendi.
İşte bu. Bana var ya.
<laughs> Ama
<laughs> Nice kill mi? E tabii ki de nice.
ok, ok.
Geri zekalı. Onu öyle verir miyiz biz sana amına koyayım?
Bir de bilerek ölüyormuş gibi, bilerek ölüyormuş gibi yapmıyorlar.
Salak kanka harbiden. <laughs> Bayılıyorum enayilere ya.
<laughs>
Ha 1300 ping. Ondan öldün.
He.
Kanka sen boşsun. Sen devam et yani.
Ben buradan kanka stack'ime bak.
Politikam
Stack'ime bak.
Yana buradan mı ya?
Gerisini boş ver.
Ne yapayım ya? Adamım stilimler uzak. Yalnız ben bu enayiyi de harcıyorum burada.
Kanka look my stack. Look my stack.
Bakıyorum. Oha. Yalnız biz bu oyunu böyle kazanırız ha.
E dedim sana.
Ki yana gelebilir Fuko. Ben burada kuleye yaslıyorum ama.
Galiba benim buna Presence of Mind girmem lazım ya.
Aha, aha, Furkan, Furkan, Furkan yürüsene. Furkan'ım yürü yürü Furkan'ım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Geldim geldim geldim.
Bana blue verseniz var ya ben yok.
Aa, adam git.
Ya bu teleportu kim çıkarttı ya? Marmaray yapmışlar <laughs> kanka oyuna.
Kanka gel gel buraya geliyorum bak.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Ama hepsi geldi. Ghost bastım.
Tamam. Kanka yok ya. Furkan. Helal. Furkan.
Kanka tam tam sal sal. Burayı iyi oynadık bence.
Tamam.
Bottan yarıyorlar. Bak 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 bak, ne yapıyor bu?
Bak bana. Ah be, ölse ölmeyi göze almıştım ama.
Tamam öldü o.
Nasıl öldüreceksin ki? Yat oğlum aşağı.
Gel kata gel. Mi? Kanka kata atlamadı ya. Oğlum nasıl ölmedi o? Graves Allah belanı vermesin ya.
Bizim bot lane takılsın öyle ya. Yalnız onu öldürsek efsane olacaktı ya.
Kaybettik burayı. Aa!
Aa, helal, tamam tamam, bu okeydi.
Helal dayı. Q. Tamam bu okey aynı. Kanka bu arada bak ejderi oynayalım.
Mid kuleyi de alırlarsa
Ejderi oynayalım, adamlar yoksa ejderi alacak. Bu Hextech ejderi acayip OP. O zaman direkt oynayalım.
bilmiyorum ya oyun.
Aa!
Furkan ben öldüm.
Bu öldü öldü. Arkama geç lan, önüme geç.
<laughs> Kanka kafasına kafasına oluyor.
Nerede o? Qiyana nerede?
Bilmiyorum, görmedim. Kaçtık. Oğlum çok vuruyorum ha ben.
Hı.
<laughs> Yemin ediyorum.
Helal oğlum.
New meta kanka. Bunu oynayıp elo kasamayan sakın bir daha gelmesin buralara.
Kanka ya. Çerez abinizden duydunuz saygıdeğer arkadaşlar. Nasus midi çekip dalganıza bakıyorsunuz. Mantıklı ama yalnız yani tapta uzun neyi stack yaptırtmama olasılığı daha yüksek ya.
He? He?
Mid lane'deki char'lar o kadar punishleyemez yani Nasus'u kanka.
Bak bilen adam. Bilen adam nasıl belli oluyor? Belli değil ya. Ha?
Bir deneyelim bakayım duvardan geçiyor mu ulti?
Ne yapıyor bu Qiyana?
Geçiyor.
Oğlum ne yapıyor bu adam?
Seni öyle boş adam sandı Furkan'ım herhalde ya. Ay ya. Arkaya TP geldi Katarina o.
Gelsin.
Geleyim mi? Geliyorum.
Bak ne yapıyor ona. Bak ne yapıyorum ona. Bak ne yapıyorum ona kanka. Bak ne yapıyorum onlara kanka.
Oy babaga kanka.
Bak kanka bak ciddiyim, free elo.
<laughs> Babaga kanka.
<laughs> Free elo kanka bu iş. Aa, Lux geldi. Kaç oğlum çerez.
Draven da geliyor.
Raven da geliyor.
Ben de geliyorum.
Kaç oğlum çerez. <laughs> Kaçtım kaçtım bak bak.
Tamam.
Tahm Kench ağlıyor. <laughs>
Şöyle bir base alayım ya o zaman ben de. Lan red çıkıyor bak.
Bak Lux'a tek atarsın da. Atma. Mejai'si yok zaten kanka herif.
Aynen bastım bastım base.
Bu arada bak ikinci item Gargoyle kanka. Gargoyle ikinci item bayağı iyi. Niye diye soracak olursan.
Oo kanka niye?
Kanka şey hem büyü direnci veriyor hem şey veriyor bak ability haste koymuşlar buna. Ne zamandır var bilmiyorum ama. Mesela Frozen Heart alıyorduk ya eskiden kanka şey için.
Evet güzel. Hı hı. Ondan değerini geliyor.
Şimdi mesela aynı şey. Aynı şey neredeyse.
Divine'dan zaten şey de geliyor. Öküz gibi health kanka.
Aynen öyle.
Baksana. 2-3 canım var yani.
Bir de zaten ulti de can veriyor ya. Ulti de can veriyor. Bayağı okey oluyor yani. Ben hızlı gelemem ha.
Var ya.
Ghost'um yok ona göre.
Geliyorum geliyorum geliyorum, rahat ol.
Aha CK.
Geldim.
Lan bunu kestim ben ya. Ne yapıyorum? Gel gel dive'layacağız. Bekle. <laughs> Kanka.
Özgür kes burayı. Oğlum cidden oyun bitiyor ha.
<laughs>
Girsene.
Bak bunu keseceğiz bekle. Tamam bırak kanka.
Bize çıkacaklar.
Bizim makaramız bu. Neymiş şey yapamazlar.
Gel beraber yürüyelim şuraya. Evet. Hayır, Furkan'ı. Hadi. Oy Furkan.
Oo.
Ne lan kafasında yedi bozukayı.
<laughs> Kanka fena. Randuin alacağım şimdi bir de.
Rendian kanka, Rendian.
Randuin, Randuin. Bok abi ne yapıyor kanka ya?
Aha aha aha.
<laughs> Bok abi.
Gübre abi. <laughs> Gübre abi oğlum, Gebze abi. <laughs> Gerizekalı. <laughs>
<laughs> Şey alımın.
Fatih Kelim'in her öldüğümde bir sigara yakıyorum ya.
Tamam ben bu hero'yu oynadıktan sonra kanka acaba şey mi dedim ya, bizim aile Firavun soyundan falan mı geliyor acaba diye düşünmedim değil yani.
Mumya Furkan derdik ya biz sana eskiden.
<laughs> Ha.
Ha? Ha, şu Graves gelmeden red'i alabilir miyiz ya?
<laughs> Kanka şuradan geçelim mi ya aynı anda, bakalım ne çıkacak karşımıza.
Graves gelmeden bu ama Graves'in dediğine adam bana şeyler boyunca gank atmadı diye yaptım chat.
Gel bakayım TK buraya. Kanka büyüyü bana salarsan sevinirim, mutlu olurum.
Evet.
Oo, yat aşağı. Allah'a emanet.
Flash'im vardı da elim gitmedi kanka flash'a ya.
Ama o hatadan sonra gitmez kanka.
Kısa yerde neye atamıyorum ya. Onu ayıktım şimdi.
Kata boş yapma.
Hı? Graves ne kanka, o hareket mi? Yüzünü
Gel Kata. Kafana vurayım bir tane.
Oğlum harbi gargoyle de iş yapıyor ya. Lan oraya bir gelirsem yalnız var ya. TP'm mip'im de var.
Ben bir base atıyorum kanka. Ve it.
Şuraya bir TP kanka var ya.
Oo, Zyra fena vuruyor. Bende Ghost var ama ulti yok. Sıkıntı o.
Bir anda barona mı girdik ya?
Bir şey diyeyim mi? Adamlar direkt alırken aynı anda ya.
Bırak gitsin şu baronu. Gelsene orayı pushlayıp gelsene. İkimiz bile yaparız bu baronu. Güven, çok hızlıyız. Çok hızlı. Baronumuz çok hızlı.
Geldim geldim geldim.
Zyra, Mayra, Akshan, Makşan kanka bu baronu eritiriz.
Bir de bak totem'ı bak. Totem'a kanka. Totem'a ya.
Bunu ölümüne ya kanka.
Bence de bence de.
Oğlum o ne lan? Öldüm amına.
Graves de geldi. Aldık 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 aldık. Vur vur vur, bırakma.
Bitir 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 bitir.
Güven güven güven. Arkadaşlarına güven. Güzel. Gel buna. Tamam güzel, çık.
İyi çıkalım ya. Hiç gerek yok yani.
Beni çıkartabilecek misiniz? Aha gel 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 gel, ne yapıyor bu?
Öldürdü. Graves'i de doğurttum.
Oğlum ben hepsini kovalarım. Ben hepsini kovalarım var ya. Sıçarım ağızlarına.
Buradan arkadan şeyle geliyorum lan.
Gel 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 gel. Kanka Ghost'um hala devam ediyor.
Baksana bana.
Ghost'um hala devam ediyor. Bitmedi Ghost.
Ana.
Aha.
Öldürürüm ya ben.
Kestin onu. Çok güzel.
Furkan! Ay!
Şuraya biri gelir mi ya? Gate'in önünde bekleyeceğim kanka ben.
Ulti geliyor, ulti geliyor, ulti geliyor. Beklesene gelir ha kanka, yemin ediyorum gelir.
Gate'in önünde. <laughs> Geldi.
<laughs> Dün. Çalı da yok kanka.
Aa, şey de geliyor.
Dank. O da geldi.
Draven geldi. Draven.
<laughs> Kanka Knight'ta savaşta kapının önündeki izikleri farmlarmış gibi farmladın adamları.
<laughs>
<laughs>
Oğlum gözü görüyor bir de, niye tıklıyor ki enayi? Geldim geldim geldim. Sen tek yeme, dikkat et dikkat et. Oo kanka. Sen tarzancılık oynamaya girmişsin oyuna. Ne yapıyorsun lan sen?
Furkan Furkan. Var mı flash, bir tane koysan ölür ha.
Ghost'um yok. Olsa olsa atarım da.
Ay Furkan şuradan ki yanına geliyor. Oğlum o nasıl ya? Gerçi adam E'yi bastıktan sonra flash attık ya kanka.
Ya bu nasıl hero ya? Bu nasıl hero ya? Bu nasıl hero ya?
Saldım BT kamikaze kapıda vardır paparazzi. Yalnız ne döndüm ha. Fena döndüm orada kanka.
Güzel döndün de sen hafif eğlenceyi akış.
<laughs> Tarzan şekli kanka, Tarzan.
Aynen aynen. Senin neydi, bir tane Tarzan'ın manitası vardı.
Ennesi ne?
Dzeko muydu kanka? Dzeko muydu Tarzan'ın sevgilisi?
O şeyin Zagora'daki şeyin sevgilisi değil.
O ağır kor.
<laughs> Saldım BT kamikaze hadi oğlum Furkan.
Aa.
Senin videonu yapıyormuşum gibi oyna Furkan. Oy.
Oy, gel lan buraya.
Senin videonu çekiyormuşum gibi Furkan.
Gelin lan buraya. Oy. <laughs> Kanka izliyor musun?
İzliyorum izliyorum.
Oy.
Arkadaşlar bu benim Akshan oynamam değil, Çerez'in mid lane Nasus oynayışını.
Fena zevkli.
Oğlum heyecan yapma bana.
Öleceğim şimdi. Aha. Kanka kaka. Aa ölmedi. Ha. Nasıl, beğendin mi kanka Nasus midimi?
O bu sonsuza kadar dönüyor mu lan Akshan?
Ha aynen, o Trundle'ın dalgada da dönüyorsun kanka.
<laughs> Dikkat et de bizim dalgada dönmesin ha kanka. <laughs> Furkan. Hayır.
Aha.
Aa, öyle diyorsun. O zaman baba kaçar ya, ben de kullandım.
Kanka bak. Oo kanka şuna bir bak, şuna bir bak, şuna bir bak.
Bakıyorum. Neredesin?
Görme, görme, görme. Ejder'e <laughs> git, ejdere. Adamlar alacak ejderi, sıçtı.
Alırız ya. Yalnız oradan Hextech'e basacaklar ya. Şunu ben bir alırsam.
Oo Zyra carry kanka, Zyra carry.
UFD mi oynuyoruz kanka?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Look, look, look mu? Look me.
Vurdum kanka sana. Furkan ben bilerek öldüm kanka, sen onları kes diye.
Ya gel buraya.
Tak! Oy Furkan'ım yar onları Furkan.
Sen de gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Furkan bam!
Oğlum.
İşte Ghost olmayınca da kanka anladın mı? Sarmıyor çar ya.
Aynen kanka, makarası yok. Sağa sola köpek gibi <laughs> oynuyorlar ben de kanka.
Vallahi köpek gibi bir oraya bir oraya, biri oradan onu atıyor.
Kanka mahalledeki şey değil miyim? Zile basan çocuk bunlar, ben de o amcayım kanka. <laughs> Kovalıyorum elemanı.
Kanka biri oradan vuruyor, biri oradan.
Baba çıktı gibi.
<laughs> Aha aha aha. Aha Furkan adamlı Drake'i öldü lan.
Aa, Drake'i kes.
<laughs> Drake'i adamları öldürttük şekli ha. Tamam Grace şaşırma abicim şaşırma.
Oo. Ha, abim geldi. Gel gel. Gel gel Qiyana. Aha attım attım.
Attım da.
Aa.
Evet, adamlarda anti-heal yok, anti-heal yok. Bir tek Tahm Kench'te Bramble Vest var. Daha ne olsun ha kanka. <laughs>
Kanka daha ne yapayım ben ya? Blue'yu sal ya, sinirlendim.
Taşı oğlum, taşı oğlum.
Aa, Blue'mu çaldı. Kanka, Blue'mu çaldı şu.
O Blue'nu mu çaldı?
Kovalayın şunu.
Nasıl lan? Dandik paketten Messi mi koyayım kanka? Aa, duvara takılma şekli.
Vur şuna.
Ana kanka bu ne?
Oo. Kaç kaç. <laughs> Kaç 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 buradan kaç.
Özgür buraları kesiyorsun değil mi? Bak tutma ben.
<laughs>
Qiyana da ayrı bir şaka ya.
Oğlum Qiyana herkesi kesmiş.
Saldım BT kamikaze K kapıda vardır paparazzi. Senin artık lakabın Malkoç değil de Şaka şaka.
Bilerek onunla giriyoruz ya. <laughs> K9 çereze kanka.
<laughs> Şimdi yanlışlıkla öyle kalır mal adın şimdi kanka, anladın mı? Tuttum kendimi.
O biraz saçma.
<laughs>
<laughs> Oğlum. Şşş.
Şaka şaka kanka, komik değildi.
Oğlum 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 şuna şuna.
Geldim geldim. Oğlum şeye sıkıştım lan Furkan. Furkan bana bak, yürümüyor şar Furkan. Avradı.
Kanka dur.
Oğlum çıksana lan. Ah zor zor çıktım ha.
<laughs> Kanka bu arada makara oldu. Kaybedeceğiz oyunu.
Oğlum nereye kaldım?
Oğlum Draven tek atıyor herkese.
Tamam.
Oha.
Yalnız aynen öyle.
Kaybettik.
Uzun kafası bana da geldi şimdi kanka. Bak şimdi sana akşamda nasıl uçulur onu öğreteyim. Oy kanka oyna oyna.
Gel kanka. Aa APK APK.
<laughs> Aa oy.
APK. Uy, en sevdiğimi. Bak bak bak, bir şey diyeyim mi? O Draven'a koşturacağım kanka da ghost'um yok ya. Yemin ediyorum ghost'um olsa var ya neler yapacağım o adama. Gel mid'den gel.
Kanka ben uçacağım o Katarina'ya.
Gel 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 gel. Uç kanka da Draven gelirse tek yeme.
Ama babam beni uçurur yani şu an, öyle söyleyeyim sana.
Şu an bu adamlar biraz güçlü mü?
Kanka bu çok büyük sıkıntı ya.
Zyra'nın damage'ini beklememiz gerekiyor kanka. Sanki.
Şaka yaptım.
Hı, Ejder var ejder. Ejder'e. Aha aha aha.
Onu oynayalım ya.
Bir şey diyeyim mi? Bu Qiyana iyi oynuyor ha.
Evet oynuyor çocuk.
Oğlum Vision nasıl aldık biz? Senin ulti mi?
Benim ulti. Vision vermedi ki.
Ya yalana bak.
Vision vermedi ki kanka.
Vision yok.
Ama ultimi yedi yani.
Gördük adamı sanki.
Yok yok, ultimi yedi sadece. Görünmez yedi ultiyi.
Tamam ejdere dön, ejdere dön, ejdere dön. Oo, oo, oo. Zayra'ya bak.
Funky mi? Funky.
Kanka Yasuo nasıl duvar açıyorsun sen ya? Yasuo, Wall, Just, Wall, Draven. Ha doğdun kanka.
Orada da aldım. Hepinizi de doğuttum kanka.
Allah senden razı olsun ha. Allah ne muradın varsa versin kardeşim.
<coughs> Adam TP atıyor da sanki bir şey yapabiliyor. Ha, Drake'e Drake'e Drake'e.
Bu arada Akshan'ın pasif oyunu döndürdü kanka.
Aa.
Pasif oyunu döndürdü pasif.
Bu ama Graves ne kadar rahatsız oynuyor ya.
Evet çok iyi ya o adam maalesef.
Oy, GG dedik biz. Furkan'ım biraz 20 saniye dayanabiliyor musun? Dayanırsın ya. Adamlar da yok. Aa.
Kanka ya. Of Graves çok ezik ya.
Bayağı leş oynadı adam ya. Hanım bu da bu oyunun müthiş hamlesi olur yani. Onu da uyandırayım sana.
Oğlum Draven direkt tek atıyor lan ultiyle falan.
Değil mi?
Göğe geldim ben.
Elektrik çarpıyor.
Geldim, yürü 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 yürü. Ama ghost'um yok ki kanka ya.
Bir şey yapamayız ki kanka.
Oğlum Draven bana bile iki atıyor ya.
Drake de OP ya kanka, bakma yani.
Abi bir şey diyeyim mi? Sadece Yasuo wall atacak Draven'a, kazanacağız oyunu. Yemin ediyorum çok zor değil.
Yasuo'ya gidiyorlar ha. Yasuo öldü. Berbat bir oyun Yasuo'ya.
Ben botu iteyim bari de.
Tamam.
Ghost'um 40.
Sen neler?
Base atayım mı? Base atayım bence. Geliyorlar çünkü. <clears throat> Bu arada Zyra falan da var.
Ulan girsek mi ya?
Bence tutarız ya. Gel gel. Ha? Ha flash attı.
Kanka. Biraz poklamak istedim sadece.
Çok güzel bu arada. Wave'i tuttuk. Benim 8 tane şimdi. Oğlum Lux'ın damage'e bir bakar mısın kanka ya?
Kanka Lux da yani 4 item Furkan.
Bu ne?
Aha öldü lan Draven da.
Aa, kestim Draven'ı.
Yok ki bir şey yapamazlar. Oynamaları lazım şu an.
Çok ezik takıma denk geldik kanka.
GG.
Çok ezik takıma denk geldik be.
Anla ki dediğimiz. Ah.